Civcivlerim. Bugün sizlerle birlikte yeni bir tane video çekeceğiz. Yani ne videosu çekeceğimi daha aklımda belirlemedim. Değil mi? Sana merhaba da. Merhaba Queenler. Merhaba Queenler'im. Merhaba. Bu arada her seferinde artık bu tavşanımla video çekeceğim. Çünkü tavşanım vanilya artık yok olacak. Tavşanım olacak artık benim. Hiç böyle vanilya falan olmayacak. Sadece tavşanımla hep video çekeceğiz. Değil mi tavşanım? Evet. Adı da Ponçik bu arada. Ponçik, Ponçik, Ponçik. Benim canım Ponçiğim. Merhaba Queenay. Tamam, merhaba dedim zaten. Tamam. Ee, o zaman şimdi videomuza geçelim. Geçelim. Ha, geçelim. Sen de bir şey de ama. Ne?
Sen, sen bu arada çok demiştin.
Ne?
Ya şimdi geçelim.
Ne? Evet, ne yapalım yani. Neyse, bugün bu kıyafette geldim. Ama bu kıyafeti çok beğenmedim şu an. Şu an çok beğenmedim. Evet, o yüzden şöyle kameramı ben yerleştireyim ama aslında durdurayım. <laughs> Çünkü çıplak çıplak yok yok ya. Ee, ne giysem ne giysem, şunu giyeyim mi? Güzel oldu bence. Tut tutayım. Gel bakalım tatlım. Tamam. Tutayım ben seni.
Bu videoda kesin çok komik olacak.
Hmm. Ne var ya videomda yani? Burada bunları ben durmuyor. Şöyle dursana kardeşim, de yana gidiyorsun. Burada dur o zaman. Vurmuyor. Ya lobonun içine gir demiyorum sana. <laughs> Neyse ya.
Beni güldürdün ya.
Biz, o zaman biz de video oyunu oynayalım. Ne? Video oyunu mu? Allah'ım, ben bazen böyle olabilirim. Özür dilerim. Şuraya bir oturalım. Otururuz birlikte. Hmm. Bunu açalım. Şunlar yoktu. Bakalım. Ben şuraya oturayım. Sen de buraya otur. Şurada videoyu da, aman kamerayı da şöyle tutalım. Şunu da şöyle çekelim. Hı. Şöyle çekelim ama. Ay. Şunu şöyle çekelim. Hı. Şimdi şimdi hadi bakalım. Önce ben başlıyorum. Bana dur bir saniye çekeyim. Hop. Bana bir, iki, dört, beş geldi. bir, iki, üç, dört, beş. Ben daha şanslıyım ha. Al. Ay dur al. Sana bir, iki, üç, altı geldi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ben bana dört. Hoppa. Dur dur geleceğim. Hop. Ama sıra sen yine ay sen yine dört geldi.
Hop. Yani yarım saat sonra diyelim. Ay artık oyunumuz bitti ya. Evet oyunumuz artık bitti. Sıkıldım zaten ben de. Bitti artık oyunumuz da. Alalım şöyle şeyi. Şunu ben iki tanesini bir çıkartayım. Ay alamadım. Heh. Yok koyayım. Sen de bir şey de ama kuzenim ya. De işte tövbe tövbe diyeceğine. Ay ters. Oo kameraya bak. Neyse. Neden öf diyorsun? Sıkıldın mı? Video, video çekiyoruz. Sıkılma. Neyse saçmalamayalım. Ya Ali Hanım bugün neden yok ya? Uf ya neyse şunu ben hangi elimle tutacağım? Şöyle oturayım şuraya. Sen de televizyon izlersin. Bakın şimdi böyle bir oyun bu. Böyle sonra buraya böyle basıyorsunuz. Sonra böyle yürüyorsunuz. Sonra buradan e, çarka basıyorsunuz. Neyse ya ben bu oyunu mu anlatacağım size? Aa, kamera orada kaldı. Neyse şu telefonumu alayım da öyle gidelim. Aa, Safi aradı. Alo Safi ne yapıyorsun? İyiyim Queen, sen ne yapıyorsun? Ama Meyra sen ne yapıyorsun? İyiyim ya. Gelsene bize ya sen. Geliyorum tamam o zaman. Sıkıldın mı? Sıkıldım hadi gel. Tamam. Bakalım şimdi gelsin Sanfim de oyun oynayalım. Şimdi bu Sanfi tamam mı? Geldim Queen. Hoş geldin Sanfim. Ya neden bana Queen diyorsun bu arada? Ne, ne bileyim ya. Ay ne yapıyorsun? Boçik. İyiyim. İyiyim sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim. Şunu götürsene Sanfim. Ya daha yeni geldim. Ben neden götürüyorum ya? Sanfim götürüver. Tamam. Gel ben sana çay koyayım. Tamam. Şöyle iki tane bardak alayım. Biri yerde dursun. Yerdekini ben içerim. Bunu Sanfim içer. Al Sanfim. Teşekkürler. Tokuşturalım. Çıt. İç, iç, iç. Hmm. Al Queen. Tamam. Ay aman.
Bunun işte.
Benimki Sanfi'nin.